Merhaba arkadaşlar, i-robotic kanalına hoş geldiniz. Bu videoda evde adaptörle otomobil radyo teyp nasıl çalıştırılacağını izleyeceksiniz. Elimde görmüş olduğunuz 4 kanal ses çıkışlı Kawai marka MP3 çalarlı otoradyosudur. Bağlantı şeması çoğu cihazın ya kitapçığında ya da bunun gibi cihazın üst kısmında yer almaktadır ve birbirlerine çok benzerlik göstermektedir. İki soketli bu modelin alt soketinde cihazın güç girişi yer almakta, üstteki sokette ise hoparlör çıkışları bulunmaktadır. Güç giriş soketindeki kırmızı kablo artı besleme için, sarı kablo ise saat ve cihaz hafızasını çalıştırmak içindir. Cihazın sağlıklı çalışabilmesi için kırmızı ve sarı kablonun birleştirilmesi gerekmektedir. Siyah kablo ise beslemenin eksi ya da diğer bir deyişle şasi ya da toprak girişidir. Ayrıca cihazda bir anten girişi ile harici bir ses birimine bağlanmak üzere 4 adet çıkışı yer almaktadır. Bu radyoyu çalıştırmak için 12 volt 2 amperlik bir adaptör yeterli olmaktadır. Gerçi 1 amperlik adaptörle de çalıştırabilirsiniz ancak yüksek ses ve bas seslerde cihazın çekeceği akım artacağından ya adaptörü ya da ototeybine zarar verebilirsiniz. Ki bunun sebebini videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Adaptörün uç kısmındaki fişin orta kısmı artı çıkışı, yanı ise eksi çıkışıdır. Teybin siyah eksi kablosunu adaptör jackının dış kısmına tutturup elektrik bantı ile izole ediyoruz. Teybin kırmızı ve sarı uçlarını birleştirip adaptör ucuna yerleştirip bant ile sabitliyoruz. Doğru bağlantı yaptığımız için adaptörü fişe takar takmaz otoradyomuzun saati çalışmaya başlıyor. Burada 300 Watt 4 ohmluk 4 adet hoparlör kullanacağım.
Bunlar 4 kanallı hoparlör olduğundan hoparlör üzerindeki artı ve eksi uçlara dikkat etmem gerekir. Düz hoparlör kullanacaksanız bunun fazla bir önemi olmaz. Daha önceden renk kodlarına göre hoparlör soketinde yer alan kabloları arka, ön, sağ, sol olarak işaretlemiştim. Aynı renkteki kablolar artı ve eksi olarak bir hoparlöre bağlanacaktır. Kablolar üzerindeki siyah uzun çizgiler hoparlörlerin eksi uçlarına bağlanacağını göstermektedir. Gerekli bağlantıları ve bant izolasyonunu yaptıktan sonra tekrar çalıştırıyorum. Bir tane hafıza kartı buraya takıyoruz. Normal çalışmada fazla bir sorun olmazken sesi ve bas seviyesini arttırdığımda seste bozulmalar meydana geliyor ki bunun iki sebebi var. Birincisi 2 amperlik adaptör yetersiz kalmakta. Diğer bir husus ise sert bir zemine tutturulmamış olan hoparlörler masa üzerinde zıplamaktadır. Ototeybi bir de ayarlı güç kaynağında denemek istiyorum. Bu da 2 amper vermekte, ancak burada asıl görmek istediğim sesi arttırdığımda çektiği akımdır. Sadece saati çalıştığında, yani bekleme modundayken cihaz yaklaşık olarak 30 miliamper çekiyor.
Düşük ses seviyesinde ise yaklaşık 300 mA çekmeye başlıyor. Sesi arttırdığımda çekilen akım miktarı da 2 ampere kadar çıkmaktadır. Çekilen akım bas ve yüksek seslerde yüksek değerlere çıkmaktadır. Yüksek sese geçtiğim zaman. Videoyu beğendiyseniz ve benzeri projelerden haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve kanalı desteklemek için beğen tuşuna basmayı unutmayınız.